Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge ünitesine denge kesri, tepkime yönünün belirlenmesi ya da işte Qc kısmı ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kısım çok zor olmamakla birlikte bazen sorular arkadaşlar zorlayıcı olabiliyor, zor olabiliyor açıkçası. Şöyle başlayalım isterseniz. Denge kesri yani Qc ifadesi ne diyoruz arkadaşlar? İşte tepkime yönünün belirlenmesi neye ifade ediyoruz? Şimdi arkadaşlar bir denge tepkimemizin herhangi bir anında, tüm maddelerin ortamda bulunduğu herhangi bir anda, bu başlangıç anında olabilir arkadaşlar, herhangi bir anda olabilir. Sistemde bulunan tüm maddeler, tabii hepsinin o anda ortamda bulunması gerekiyor bunu belirleyebilmen için. Hem girenler hem ürünler hepsinin bulunması gerekiyor. Derişimlerinin denge bağıntısına yerine yazıldığında, bildiğin normal hani işte ürünler bölü girenler, işte katsayıları üs olarak yazıyoruz ya, aynı onun gibi arkadaşlar. Denge bağıntısına yerine yazıldığında elde ettiğin değeri arkadaşlar denge kesri diyoruz. Herhangi bir anda normal denge bağıntısındaki maddelerin derişimlerini katsayı üssü olarak yazdım ve bulduğun değeri arkadaşlar denge kesri diyoruz. Diyeceksiniz ki biz buna denge sabiti demiyor muyduk? Evet, denge sabiti diyoruz ama herhangi bir anda sistem dengede olmak zorunda değildir. O an belki denge anı da olabilir, olmayabilir. Bir karşılaştırma aslında. Yani tepkimenin yönünü belirleyebilmek için bir karşılaştırma yapıyorsun. Denge kesrini arkadaşlar Qc ile ifade ediyoruz ve sistemin tepkimenin dengede olup olmadığı hakkında bize bilgi veriyor. Yani örneğin bulduğun değer, size soruda tabi bu arada Kc denge sabitin değerini de veriyor. Bulduğun değerle Kc eşitse diyorsun ki sistem dengede. Bulduğun değerle Kc eşit değilse anlıyorsun ki sistem dengede değil ve sistemin hangi yöne doğru kayacağını oradan yorumluyoruz arkadaşlar. Sistemin dengede değilse hangi yöne belirleyecek doğru hareket edeceğinizi de yine QC'nin Kc ile karşılaştırması üzerinden bulabiliyoruz. Nasıl karşılaştırıyoruz? İfade ettiğim gibi arkadaşlar herhangi bir an için denge bağıntısına yerine yazdın, hesaplama yaptın, QC'yi buldun. Kc ile eşitse, ki KC'yi sana vermesi gerekir ki soruda verir. Sistem dengelidir diyorsun. Eşit değilse de dengeli değildir. Peki eşit değilse iki durum olabilir. Qc ya KC'den küçüktür ya da büyüktür. Eğer Qc KC'den küçükse arkadaşlar, bakın buraya dikkat edin. Bu tepkimenin dengeye gelebilmesi için şu Qc değerinin artması gerekir. Bakın artması gerekir. Çünkü neden? KC'den küçük, atıyorum KC 10, Qc 1 gibi. QC'nin artması gerekir. QC'nin artması demek, bakın Qc nasıl yazılıyor? Ürünler bölü girenler değil mi? Yani ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Yani ürünlerin artması, girenlerin azalması demek. Yani bu tepkimenin sağa doğru kayması demektir. Bak çoktan aza doğru gibi düşünebilirsiniz. Yani çoğalması için sağa doğru kayması gerekir. Eğer ki Qc fazla ise bu sefer QC'nin azalması gerekir. QC'nin azalması demek ürünlerin azalması, girenlerin artması demektir. Yani tepkimenin sola doğru kayması demektir. O zaman da sola doğru kayar. Yani Qc küçükse tekrar denge kurulana kadar ürünlere doğru kayar. Qc büyük ise tekrar denge kurulana kadar girenlere kayar arkadaşlar tepkime. Bu şekilde arkadaşlar sistem dengede değilse dengeye gelene kadar tepkimenin ürünlere mi doğru, girenlere mi doğru kayacağını bu şekilde tespit edebilirsiniz. Sorularda da böyle bazen yorum soruları gelir. Bazen işlem soruları da var tabii bunun. Bu şekilde arkadaşlar hangi yöne kayacağına karar verebilirsiniz. Yani aslında ne demek istiyoruz arkadaşlar? Bunu bir örnek üzerinden toparlayacaksak.
Mesela 1 litre sabit hacimli kapta sana 2 mol H2, 2 mol Cl2 ve 5 mol HCl gazları konularak bir tepkime başlatılıyor. Bakın üçünü de vermiş. Sen bu üçü verildiği an belki de dengede bu maddelerle. Yani sağa veya sola kaymayabilir. Veya dengede değil. İşte bunu hesaplamak için arkadaşlar bu an için bakın. Bunun denge bağıntısında QC'yi yazıyoruz arkadaşlar. Qc. Normal biz bu tepkimenin KC'sini nasıl yazardık? HCl'nin derişimi, yani ürünlerin derişimi katsayı 100 2 bölü H2'nin derişimi çarpı Cl2'nin derişimi. Aynen bu şekilde yazar. Yani denge bağıntısını nasıl yazıyorsanız denge kesrinin bağıntısını aynı şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Bu an için işte HCl'nin derişimi kaç? Bu arada hacim 1 olduğu için molle molarite eşit. HCl'nin derişimi kaç? 5. 5'in karesi. Bölü H2'nin derişimi kaç? 2 çarpı 2. Ne geldi? 25 bölü 4. Şimdi arkadaşlar 25 bölü 4 tabi bunu işte böyle de biliriz bu arada. 6 virgül küsür bir şey olacak. 6,1 falan diyelim. Şimdi Qc değeri arkadaşlar Kc değeriyle karşılaştırırsam 6,1'i KC'yi vermiş bana 16 ile karşılaştırırsam Qc değeri açık bir şekilde KC'den nedir? Küçüktür. Öncelikle sistem dengede değildir. Yani şu maddeleri koyduğun sistem dengede değil. Dengede değil de peki dengelenmek için hangi tarafa doğru kayacak? QC'nin artması gerekiyor. Artması için sistemin de sağa doğru kayması gerekiyor. Yani bu tepkime sağa doğru kayacak. Sağa doğru kayması ne demek? Şu H2 ile Cl2 bir miktar azalacak. HCl ise bir miktar artacak. Bunun hesaplamasını da hatta yapabiliriz. Yani şöyle yapacaksın orada da. H2 artı Cl2'den 2HCl. İşte bu başlangıçta 2 mol vardı. 2 mol vardı. Ve bundan da 5 mol var. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir değişim. Bu başlangıç olsun. Başlangıç. Şurada şöyle bir değişim yaşanacak. Sağa doğru kaydığına karar verdim ya. Bunu bulmadan sağa doğru kayacağına karar veremezdim. Belki de sola kayacaktı. Bunu buldun, artık sağa kayacağını biliyorsun. Sağa doğru kayacağı için bakın girenler azalacak. Diyelim ki A kadar azalsın. A kadar azaldı. Bu da A kadar azaldı. Bu ise 2A kadar arttı. Böyle bir değişim yaşandı ve bu değişimin sonucunda dengeye ulaştı. Denge anda 2 eksi A, 2 eksi A, işte 5 artı 2A. Burada arkadaşlar buradaki dengeye geldiği için artık buradaki denge bağıntısını tekrar yazarsın. KC 16'ya eşittir. 16'da işte 5 artı 2A'nın karesi bölü 2 eksi A'nın karesi. Hatta onu da yapalım istiyorsanız. 16 eşittir. 5 artı 2A'nın karesi bölü 2 eksi A çarpı 2 eksi A, 2 eksi A'nın karesi. Her iki tarafın karekökünü aldın. 4 eşittir 5 artı 2A bölü 2 eksi A. Buradan da 8 eksi 4A eşittir 5 artı 2A.
Buradan da 6A eşittir 3. A eşittir 3'ü 6'ya böl 1 bölü 0,5. 0,5'i buldun. Burada sana şunu sorabilir. İşte sistem dengeye geldiği zaman işte HCl'in molü kaç? Kaç mol olur? 0,5 çarpı 2'den 1 işte 6 mol oldu. Bu işte 1,5 mol, 1,5 mol gibi. Ya bunlar zaten azalacak, bu artacaktı ki onu da görmüş olduk. Ya buralardan bir yeri sorar arkadaşlar. Oluşan HCl'in molünü sorabilir, derişimini sorabilir, ne kadar azalmıştır gibi sorabilir, hangi yöne kayar diye sorabilir. Bu şekilde arkadaşlar rahatlıkla tespit edebiliyorsun. Yani konu bu arkadaşlar. Bilmeniz gereken şeyler bu. Birkaç tane örnek yapalım isterseniz daha pekiştirmek için. Şimdi tepkimesinin T derecedeki derişimler cinsinden denge sabitini vermiş ki bu tarz sorularda vermesi gerekiyor. Ve bu tepkime T derecede ki sıcaklığın sabit olması gerekiyor ki denge sabitini etkileyen faktörlerde göreceğiz ki denge sabiti yalnızca sıcaklıkla değişir. Sıcaklık değişmediği sürece değişmez. 1 litrelik sabit hacimli kapta 1 mol NO2 ve 0,5 mol N2O4 gazları bulunmaktadır. Şimdi sistem dengede değildir işte basıncı vesaire. Burada arkadaşlar QC'yi bulman gerekiyor ki sistemin dengede olup olmadığına bakmak için. Bakın şu anda şu verdiği T anında herhangi bir an, örneğin başlangıç anında olabilir. 1 mol NO2, 1 mol. Tabi 1 litrelik kap olduğu için derişim de 1. 0,5 molde N2O4 var. 0,5. Bakın QC ne peki arkadaşlar burada? 1'in karesi. 1'in karesi bölü 0,5. Buradan da ne gelecek arkadaşlar? 5 bölü 10 2 gelecek. 2. QC değeri 2. Peki QC ile KC'yi karşılaştırsam şu an QC 2, KC 0,5. QC KC'den büyük. QC'nin azalması gerekiyor. QC'nin azalması için tepkimenin sola doğru kayması gerekiyor. Peki sistemin dengede olmadığını bulduk zaten. QC ile KC eşit değildi. Tepkime ürünler yönüne ilerler demiş. Hayır, girenler yönüne doğru ilerlemesi gerekiyor. Yanlış. Toplam basınç azalır diyor. Arkadaşlar ilk durumdaki basınç 1 mol NO2 var. 0,5 molde N2O4 var. Toplam 1,5 mollük gaz basıncı var. Şimdi son durumda da arkadaşlar ne kadar gaz olduğunu buluyorsun. Eğer ki son durumda bulduğun gaz yine 1,5 mol ise tam basınç değişmez dersin. 1,5'un altındaysa azalmış dersin. Hesaplama yapalım bunun için. N2O4 işte 2 NO2 işte 0,5 ve 1. Bakın ne tarafa doğru kayıyor tepkime? Bunu belirledik değil mi? Sola doğru kayıyor. Sola doğru kayıyorsa sağ tarafta azalma olur. Sol tarafta artma olur. O zaman değişim nasıl yaşanacak? Katsayılarla orantılı. Örneğin şundan 2A azalmış olsun. Bundan A kadar artar. Son durumda 0,5 artı A 1 eksi 2A mı olur? Değil mi? Şimdi arkadaşlar burada KC'm zaten 0,5. Bu an denge anı. Denge anı. 0,5 eşittir 1 eksi 2A'nın karesi bölü 0,5 artı A.
Tabi böyle de bakabiliriz ama aslında buradan çıkmayabilir. Şöyle daha basit yorumlayabiliriz. Buradan şimdi tam karekökü falan gelmiyor. Buradan şöyle düşün. Denge anındaki arkadaşlar gaz miktarı ne kadar? Tabi bu geri alalım. Bu ikisini toplarsanız denge anında 1,5 eksi A mol. Değil mi? 0,5'te 1 topladın 1,5 eksi 2 ile A'yı topladın eksi A. 1,5 eksi A mol. Peki 1,5 mol vardı başlangıçta. Denge anında 1,5 eksi A mol var. Ya açık bir şekilde mol azalmış. Mol azalıyorsa gazın basıncı da ne olur arkadaşlar? Azalır. İfadesi doğru. Tabi hesaplama yapalım. Tam değeri de görün istiyordum ama buradan A çıkması zor arkadaşlar. Bayağı uğraştırır. Bu şekilde arkadaşlar her seferinde de bunu görün. Yani bunu görmeden direkt karar vermeyin. 1,5 eksi A. Örneğin sağ kaysa tam tersi olabilirdi. Bunu görüp öyle karar verin arkadaşlar. Molle basınç doğru orantılı olduğu için bu durumda azalmış oldu. Dolayısıyla 1 ve 3 doğru olmuş oldu arkadaşlar. Tamam, yani bu şekilde yorum da gelebilir. Direkt işlemi de gelebilir arkadaşlar soruların. Şöyle devam edelim. Başka bir soru. Belirli bir sıcaklıkta tepkimesinin denge sabitini vermiş ki verir her soruda. Aynı sıcaklıkta 1 litrede işte mollerini vermiş. Konulunda dengede mi değil mi? İşte hesaplama var arkadaşlar. Önce hemen QC'yi bir hesaplayalım. QC. Bakın Z'nin derişimi. Tabii şu altlarına yazalım istersen. X 0,2, Y 1.2, Z 1.2, V de 1 demiş. Bakın Z 1.2 çarpı V1 1'in küpü zaten 1'dir. X 0.2'nin karesi çarpı Y 1.2 değil mi? Şimdi bu işlemi yaparsak şu 1.2'ler zaten gider. 1 bölü 0.2'nin karesi 0.2 çarpı 0.2. Bu da nedir arkadaşlar? 4 bölü 100, 100 bölü 4'ten 25 mi gelir? Şimdi arkadaşlar QC 25, KC 50. Sistem dengede değildir öncelikle. Çünkü QC ile KC eşit değil. Hatta QC KC'den küçük. 25 50'den küçük. Peki dengeye ulaşmak için ne olması gerekiyor? QC'nin artması gerekiyor. QC'nin artması demek ne demek? Tepkimenin sağa doğru kayması demek. Tepkime dengeye ulaşmak için ürünler lehine hareket eder ifadesi de doğru. Şimdi 1 ve 2'de tamamız. Dengede Z'nin mol sayısı 1.2'den fazladır. Şimdi şuna bakalım. Burada hesaplama yapmamıza gerek yok. Reaksiyon dengeye ulaşmak için sağa doğru kaymıyor mu? Sağa doğru olan maddelerin miktarları artacak, soldakiler azalacak. Z'nin mol sayısı 1.2'de. 1.2 molden 1.2'den fazla olacak. Dolayısıyla bu da doğru. Dolayısıyla 2 ve 3. Hatta hesaplayıp bulabiliriz. Ama bu soru için gerek yoktu bulmamıza. Bir başka örnek soru. T derece sıcakta 2 litrelik sabit hacimli bir kapta, bakın denge sabitini burada yanda vermiş arkadaşlar. 0,4 mol, işte 0,4'er mol, hepsinden 0,4'er mol var. Buna göre aynı sıcaklıkta denge anında kapta kaç mol NO gazı bulunur? Burada da hesaplama istiyor bizden. Şimdi öncelikle bunların derişimlerini bulalım. Hacim 2, moller 0,4, yani hepsi 0,2 molar. 0,2 molar. Tabii şu da var.
Şu an dengede de olabilir belki. Dengede ise NO gazı direkt 0,4 mol diyeceğim. Ama dengede olup olmadığını bilmiyorum. Bir Qc ile dengede olup olmadığını hesaplıyorum. Hatta dengede olup olmadığını zaten bu dengede değildir bu soru için ama hangi tarafa kayacağını belirlemem lazım. Qc 0,2'nin karesi bölü 0,2 çarpı 0,2. Yani buradan 1 gelecek. Kc 4, Qc 1. Qc Kc'den küçük. Ne olması gerekiyor? QC'nin artması gerekiyor. Reaksiyon ne olur? Sağa doğru kayar. Şimdi hesaplama yapabiliriz. Şöyle tekrar yazıyorum arkadaşlar. N2 artı O2'den 2NO. Şöyle başlangıç, değişim ve denge diyelim. Şimdi başlangıçta yani bu dengede olmadan da buraya molleri de yazabilirsiniz bu arada molaritede ama hangisini yazıyorsunuz ona göre hareket etmeniz gerekiyor. Molariteleri yazalım burada isterseniz. 0,2, 0,2, 0,2. Tabii gerçi kaç mol diyor. Molü hesaplamamız için molleri yazalım ki sonra bir daha karışıklık olmasın. 0,4 mol, 0,4 mol, 0,4 mol var. Başlangıçta böyle ve dengede olmadığını da buldum. Reaksiyon sağa doğru kayacağı için soldaki maddeler azalacak, sağdaki maddeler artacak. Katsayılarla orantılı bir şey. Örneğin diyelim ki A azalsın. Bu da A azalır. Bu ise 2A artar. Denge anında 0,4 eksi A, 0,4 eksi A, 0,4 artı 2A. Şimdi bu şu an denge anı, artık denge sabiti burada geçerli. Dolayısıyla 4 eşittir ürünlerdeki 0,4 artı 2A'nın karesi bölü 0,4 eksi A çarpı 0,4 eksi A, yani 0,4 eksi A'nın karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsak, şöyle rengi de değiştirelim. 4 dışarı 2 diye çıkar. 0,4 artı 2A bölü 0,4 eksi A. İçler dışlar çarpımı yaparsak 0,8 eksi 2A eşittir 0,4 artı 2A. 2A'yı bu tarafa, 0,4'ü bu tarafa, 0,4 eşittir 4A. Buradan da A ne gelir? 0,1. Şöyle bir şey var aslında. Şurada şöyle bir ufak bir nokta var ama fark etmiyordan görün. Mol dedik. Molden denge sabiti hesapladık. Molden denge sabiti hesaplamaz. Burada hepsini 2'ye bölüp derişimlerine gitmemiz gerekiyordu. Ancak şöyle bir durum var. 0,4 artı 2A bölü 2'nin karesinde payda da 4 gelecek. Burada da 2 çarpı 2'den burada da 4 gelecek. 4'ler birbirini götürecek. Dolayısıyla burada hacmi yazıp yazmamanız fark etmemiş olacaktı. Ama ona dikkat edin. Molden değil, derişimden denge sabiti hesaplamak gerekiyor. Ama şu an soruyu değiştirmedi. Denge anında kaç mol NO gazı bulunur demişti. 0,4 artı 2A mol bulunurdu. 0,1 çarpı 2 0,2, dolayısıyla 0,6 mol bulunur diyebilirsiniz. Yani işlem sorularının hesaplamalarını arkadaşlar bu şekilde yapıyorsunuz. Yani örnekler bu şekildeydi arkadaşlar. Sorularda örneklerden farklı değil. Birkaç tane de soru çözelim arkadaşlar.
Tepkimesinin belirli sıcaklıktaki derişimler türünden denge sabiti Kc 2 olarak vermiş. 3 mol X katısı, bak katıyla hiç işim yok. Katıyla hiç işimiz yok arkadaşlar. 3 mol Y, 3 mol XY gazı konularak denge oluşturulduğunda derişimler nasıl değişir? Tabi başlangıç konumunda denge yok. Yine de hesaplayalım şöyle QC'yi. XY'nin derişimi. Ha bu arada hacmi vermemiş. Nasıl hesaplayacağım diyeceksin. Bak hacmi V olsun bu arada. Hacim V olsun. Ona da bakalım. Bazen böyle de gelir sorulur. Hacim V olsun. Bakın XY'nin derişimi ne olur o zaman? 3 bölü V. Y'nin derişimi ne olur? Onu da 3 bölü V. Bir önceki soruda da aynı durum vardı aslında. V'ler birbirini götürür. Dolayısıyla hacmi vermesine gerek yok burada zaten. Dolayısıyla QC 1 oluyor. KC 2. Bakın 1 2'den küçüktür. QC KC'den küçük. Dolayısıyla QC'nin artması, o yüzden reaksiyonun sağa kayması gerekir. Reaksiyon sağa doğru kayar. Ancak arkadaşlar bakın katıları almıyoruz bile. Çünkü katının derişiminde değişme yaşanmıyor. Değişmez. Sağa doğru tepkime kaydı. XY'nin molü bir miktar artacak. Hacim sabitken XY'nin molü artıyorsa XY'nin derişimi artacak. Sol taraftaki Y'nin derişimi miktarı bir miktar azaldığı için derişim de azalacak. Dolayısıyla C şıkkı diyebiliriz. Tepkimesinin T sıcaklığına kısmi basınçlar türünden denge sabitini vermiş. Aynı QC hesaplamadan QP diyerek aynı şekilde bunun için de hesaplayabilirsiniz. Fark eden bir şey yok arkadaşlar. Kapalı bir kaba T sıcaklığına kısmi basınçlar sırasıyla 1, 1, 2. Buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar önce bir QP hesaplayalım. QP. XY'nin basıncı kaç? Şöyle altına hatta yazalım. 1, 1, 2. 2'nin karesi değil mi? Yani 2 katsayı 2, 2'nin karesi çarpı bölü 1 çarpı 1. Ne geldi? 4. KP ne? 2. 4 2'den büyük. Yani QP KP'den büyük. Ne olması gerekiyor? QP'nin azalması gerekiyor. Reaksiyonun ne olması gerekiyor? Sola kayması gerekiyor azalması için. Şimdi tepkime girenler yönüne kayar. Sola kayar. Doğru. XY gazının kısmi basıncı azalır. Arkadaşlar sola doğru azalıyorsa bir miktar XY azalacak. X2 ve Y2 artacak. XY azaldığı için kısmi basıncı da azalır ifadesi doğru. Gazların kısmi basınçları değişmez. Gazların kısmi basınçları değişir arkadaşlar. Soldaki gazların kısmi basınçları artar. Sağdaki gazın kısmi basıncı azalır. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Dolayısıyla 1 ve 2 D şıkkı diyebiliriz. 1 litrelik kapalı bir kaba sabit sıcaklıkta işte maddelerin molleri alınmış. Hacim 1 litre. KC'yi de burada veriyor. Bakın hepsi aynı tip aslında sorular. Sorular bunun kalıptır arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi öncelikle yine QC hesaplayalım. QC. Üründe NO var. 0,6. 0,6'nın karesi. Bölü N2 0,2 çarpı 0,3.
Şöyle arkadaşlar 0,6 çarpı 0,6 bölü 0,2 çarpı 0,3, her iki tarafı 100 ile çarparsanız Qc eşittir 6 çarpı 6 36 bölü 3 kere 2 6. Buradan da ne geliyor? 6. Qc 6, Kc 0,4. Qc büyük KC'den. O zaman Qc büyük olduğu için ne olması lazım? Azalması lazım. Reaksiyonun olması lazım? Sola doğru kayması lazım. Sistemin dengeye gelmesi için reaksiyon girenler yönüne kayar. Doğru. NO gazının mol sayısı azalır. Reaksiyon bakın sola doğru kayarsa NO azalır. Bunlar ise artar. NO gazının mol sayısı azalır. Bu ifade de doğru. Şimdi üçüncü ifade için bakalım arkadaşlar. Şöyle. Tabi basınçla mol orantılı. Şimdi başlangıçta arkadaşlar burada N2 0,2 0,3 0,6 idi. Şimdi değişim şöyle yaşanacak. Reaksiyonun sola kaydığını tespit ettik. Diyelim ki bundan 2A azalsın. Bundan A, bundan da A artacak. Son durumda arkadaşlar bakın 0,2 artı A, 0,3 artı A, 0,6 eksi 2A. Bakın toplam basınç diyor. İlk durumda toplam basıncı 0,6, 0,3, 0,2 yani 1,1 mollük gaz yapıyordu. 1,1 mollük. Son durumdaki dengedeki gazların toplam molü ise burası. Üçünü toplarsam artı 2A ile eksi 2A birbirini götürecek. Yine 1,1 mol. Yine 1,1 mol. Bakın her zaman böyle olmuyor. Bir önceki soruda mesela azalmıştı daha önceki sorularda. Artabilir. Değişmez de olabilir ki burada arkadaşlar toplam mol sayısı değişmediği için bu tepkimeye göre toplam basınç da değişmemiştir. Dolayısıyla cevap 1 ve 2 C şıkkıdır diyebiliriz. Bir başka soru. Tepkimenin T derecede denge sabitini vermiş. T derecede sabit hacimli kapta. Bakın hacmini vermemiş. 2 mol N2, 3 mol O2 ve 5 mol NO gazları olduğuna göre bu sıcakta denge kurulduktan sonra gazların mol sayısı için hangisi yanlıştır? Arkadaşlar hacmi vermemiş. Hacim V olsun. Şimdi öncelikle arkadaşlar dengede değil zaten hangi tarafa kayacağını bulabilmek için QC'yi bir hesaplayalım. NO'nun molü kaç arkadaşlar? 5. Hacmi ne? V. 5 bölü V'nin karesi. Bölü N2'nin molü kaç? 2. Şöyle hatta altına yazalım. 2, 3, 5. N2'nin molü 2. 2 bölü V'nin karesi. 2 bölü V'nin karesi çarpı 3 bölü V'nin karesi. Arkadaşlar bakın burada şöyle bir durum oluyor. 5'in karesi 25 bölü V kare. İşte 2'nin burada karesi niye dedik? Karesi yok tabi burada bu arada. Bu kareler yok. Katsayılar 1 çünkü burada. Kareler yok burada. 3 kere 2'den 6 bölü V kare. Bakın burada V kareler birbirini götürüyor. O yüzden hacim vermiyor arkadaşlar. Bazen bu tarz soruda bunu görmen için vermez. QC dolayısıyla ne geldi arkadaşlar? 25 bölü 6. 6 kere 4 24. Yani 4'ten biraz büyüktür. Şöyle 4.1 diyebilirim yaklaşık olarak. Dolayısıyla 4.1 16'dan küçüktür. Yani QC küçük KC. Tepkimenin dengeye gelebilmesi için QC'nin artması gerekiyor. Yani reaksiyonun sağa doğru kayması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi Bunları belirledik ama soru bizde işte mol sayısı vesaire hesaplama yapmamızı istiyor arkadaşlar. Yani son durumdaki mollerini de bul istiyor. Şöyle tepkimeyi tekrar şuraya yazdım. N2 artı O2'den 2NO. İşte başlangıçta 2, 3 ve 5 mol vardı. Tepkimenin biz sağa doğru kayması gerektiğini belirledik arkadaşlar. O yüzden şöyle başlangıç değişim denge yazalım yine. Sağa doğru kayacaksa arkadaşlar bakın girenler azalacak. Diyelim ki A mol azaldı. A mol azaldı. Bu ise 2A mol artacak. Son durumda 2 eksi A, 3 eksi A, 5 artı 2A mol var. Ve bu an denge anı olduğu için artık KC16 burada geçerli arkadaşlar. Şimdi öncelikle birkaç tane bulabileceğimiz şeye bakarsak işte azalır artar varsa toplam molekül sayısı bakın başlangıçta 10 mollük madde vardı. Son durumda bu üçünü de toplarsanız eksi 2A ile artı 2A götüreceği için yine 10 mol var. Toplam molekül sayısı mol sayısı sabit olduğu için korunmuş. Bakın her zaman korunmak zorunda değil. Burada bakmanız gerekiyor. İşlem yapmanız gerekiyor. Toplam gaz mol sayısı son durumda da 10. İlk durumda da 10'du zaten. Burada da herhangi bir, bu da doğru. N2 gazının mol sayısı 2'den azdır. 2 eksi A 2'den azdır. Bu da doğru. O2 gazının mol sayısı O2 gazının mol sayısı N2 gazından fazladır. Şimdi 3 eksi A 2 eksi A'dan büyüktür arkadaşlar. Bu da doğru. Yani cevabımız aslında NO gazının mol sayısı 9'dur. Yanlış geldi. Ama burada hesaplamada yapabiliriz. Bir bakalım isterseniz. Yani sayılarda bir sorun yoksa 16 eşittir 5 artı 2A. Tabi bunlar mol bu arada. Hacmi bölmemiz gerekiyor ama bunun karesi bunların çarpımından o götürecek zaten. Şöyle 5 artı 2A'nın karesi. Gerçi burada artık bu gelmez arkadaşlar. 2 eksi A çarpı 3 eksi A. Buradan A arkadaşlar güzel bir sayı gelmeyecektir muhtemelen. Şurası tam kare olsa gelirdi ama buradan artık çıkmaz. Zaten diğer dördü doğrudan da bunun yanlış olduğunu görebilirsiniz. Ya da bu işlemi yapıp hangisi olduğunu bulabilirsiniz arkadaşlar diyelim. Bu şekilde geçelim soruyu. Son bir soru arkadaşlar. 1 litrelik kapta 2 mol CO, 8'er mol bu maddelerden var. Sabit sıcaklıkta dengededir. Kaptan 6 mol SO3. Bakın bu anda dengede olduğunu söylüyor bu arada. Demek ki buradan bir denge sabiti hesaplayacaksın. Kaptan 6 mol SO3 gazı çekilirse yeni kurulan dengede kaç mol CO gazı bulunur diyor. Bu denge kesriyle tam alakalı değil ama buralarda geçen bir soru, bir soru tarzı arkadaşlar. Görmenizde fayda var. Şimdi öncelikle şu an için CO, şu mollerini bir altına yazalım. 2, 8, 8, 8. Bir KC'sini hesaplayalım arkadaşlar. KC. Nedir? 8 çarpı 8 bölü 8 çarpı 2. Buradan ne gelir? 4. KC'si 4. Şimdi arkadaşlar tepkimeyi şöyle bir tekrar yazalım.
Bakın bu bir soru tarzı, burada nasıl yaptığımıza dikkatlice bakın arkadaşlar. Bakın denge anında ki ilk anda denge anındaymış. Molleri ne arkadaşlar? 2. Hacimde 1 olduğu için molle molarite fark etmiyor zaten. 8, 8, 8. Bakın sonra ne oldu? Bir etki yapıldı. 6 mol SO3 gazı çekildi. Etki diyorum şöyle, etki. 6 mol SO3 gazının çekilmesi. 6 mol. Bakın tabii bu denge etki eden faktörleri de ile de alakalı, onu da bilmeniz gerekiyor. Bir sonraki kısımda inceleyeceğiz onu. SO3 gazı çekerseniz siz sol taraf azalır. Sistem tekrar dengeye gelebilmek için oraya doğru hareket eder. Yani sistem eksi 6 mol harcandığı için bundan çekildiği için tekrar dengeye gelebilmek için bir değişime uğrar. Değişim. Değişim de sola doğrudur. Bakın sola doğru gelebilmek için sağdaki maddeler azalır. Diyelim ki A kadar azalmış olsun. Soldaki maddeler de katsayıyla orantılı tabi bu değişimle A kadar artar. A mol kadar ve sistem tekrar bu değişim, bu etki ve bu değişim sonucunda sistem ikinci kez dengeye gelir. Hatta şuraya birinci denge, şuraya da ikinci denge diyelim. İkinci dengede bakın CO'dan 2 artı A vardır. SO3'ten ise 8 eksi 6, 2, 2 artı A vardır yine. Bunlardan da 8 eksi A, 8 eksi A vardır. Bakın denge sabiti yalnızca sıcaklıkla değişir. İlk durumdaki denge sabiti olan 4 şu ikinci dengede de geçerlidir. Dolayısıyla 4 eşittir. 4 eşittir. 8 eksi A çarpı 8 eksi A, yani 8 eksi A'nın karesi bölü 2 artı A'nın karesi. Her iki tarafın karekökünü alırsak 2 eşittir 8 eksi A bölü 2 artı A. İçler dışlar yaparsak 4 artı 2A eşittir 8 eksi A. Buradan 3A eşittir 4. A eşittir 4 bölü 3. Bize neyi soruyor? Dengede kaç mol CO gazı vardır? CO gazı arkadaşlar 2 artı A. O zaman 2 artı 4 bölü 3. 3 kere 2 6 4 daha 10 bölü 3 olarak buluruz arkadaşlar. C şıkkı diyebiliriz. Yani bu denge kesriyle ilgili değil ama denge ile ilgili genel bir soru tarzıydı. Bazen işte 6 mol bazen bir madde ekleyebilir gibi durumlar yaşanıp böyle değişimlere uğratabilir arkadaşlar. Sorular bu şekilde çözülüyor diyelim. Denge kesrini bu şekilde bitirmiş olalım arkadaşlar. Bundan sonra dengeye etki eden faktörlerle birlikte ilk kısmı bitirmiş olacağız. Daha sonra asitler bazların dengesi diye devam edeceğiz arkadaşlar. Başka diğer derslerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin.